Valide.
Mustafa, biz de Sümbül'le hazırlıkları konuşuyorduk.
Malumat aldım. Bir hayli ihtişamlı bir uğurlama tertip etmişsiniz. Sağ olun.
Sana da yakışan bu oğlum.
Sultanım, başka bir arzunuz yoksa ben...
Çekilebilirsin. Siz de çıkın. Evladımla yalnız bırakın beni.
Artık kendi sarayımda kalacağım.
Mustafa'm, burası senin esas sarayın. Vakti gelince döneceksin elbet. Hem de bir cihan sultanı olarak. Bu kutsal vazife için hazırla kendini. Zira bu yüzden gidiyorsun. Sakın unutma. Sancağa çıktıktan sonra hızla büyüyeceksin. Tahtın en kuvvetli veliaht şehzadesi olacaksın. Kem gözlerden sakın. Seni bolca övenlerden de. Hiç kimseye mutlak güvenme. Karşındaki baban dahi olsa hep bir kuşku olsun içinde. En mühimi adil ol. Adaletten ayrılma. Dünya gönül eğlendirme yeri değil oğlum. Her daim çalış didin. İnsanlara hizmet götür. Sofranı, keseni yoksullara aç. Sevginle kuşat onları. Öyle ki vakti geldiğinde karşında değil, yanında olsunlar.
Endişelenmeyin validem.
Hadi dairene dön. Uyu, dinlen. Yarın bizim için büyük gün.
Paşa Hazretleri, Mahidevran Sultanımız geldiler.
Gelsin. Sultanım,
Paşam,
şehzademiz nasıllar?
bir hayli heyecanlı hazırlanıyor. Ben haremle alakalı bir hususta sizden akıl almaya geldim.
Yardım edebileceğim bir şeyse elbette.
Epey oldu. Defterdar İskender Çelebi ile görüştüm. Hareme ayrılan tahsisat yetmedi. Ancak kendisi seferi bahane edip ilave tahsisat ayırmadı. Ben de harcamaları karşılamak üzere Yahudi bir sarraf hatundan borç aldım gizlice. Vakti gelince öderim dedim ama ödeyemedim.
Üzerine başka borçlar da aldım. Haremin yıllık tahsisatını kat be kat üzerine çıkmış vaziyetteyiz.
Siz ne yaptınız? Bu... Hünkârımızın kulağına giderse bu. Hiç iyi olmaz.
Ben de bu yüzden geldim İbrahim. Yardım et bana.
Üstelik Hürrem Hatun gibi bir rakibiniz varken haremde. Daha dikkatli olmanız icap ederdi.
Mustafa'm için de hepsi.
Duydum. Altın işlemeli tabaklara kadar almışsınız. Ben hallederim. Kimden aldınız o borcu?
Rakel Hatun.
Ben bakacağım icabına, bana birkaç gün verin.